Evet, adrenalin başlasın. Evet. Çıkıyoruz. Haydi bakalım. <laughs> Evet. Evet. Yuhuu! Evet, şapkayı kaldıralım. <laughs> Düşecek yok da şapka. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, bayağı yamuk gidiyor şu an. <laughs> Burası Keçiören. Eğlencenin merkezi. Yavaş. Evet, işaretlere de uyuyoruz. Demek ki sıkıntı oluyor kasislerde. Süper gidiyor. Hızlı. Ateşli. Woo! Adrenalin sevenlere tavsiye ederim. Çek. Devam et, devam et. Fotoğraf çekin o zaman. Devam edelim mi? <laughs>
Devam edelim.
Mal değneği.
Emniyet kemerimizi açıp binebiliriz.
Evet, Sevde de geliyor.
Yok. Birine dön. Tepe başına. Ondan mı? Tepe başına. Aynı mesafe. Belki daha az. Hem de yokuş çıkmıyor.
Devam et.
Ay, bu kadar gitmiyor.
Tamam, yavaş yavaş gelir o. Güzel miydi?
Evet ama yukarı çıkana kadar Allah belanı vermesin. İki tane Ayetel Kürsü okumuşumdur.
<laughs> İki tane Ayetel Kürsü.
Bir tane net okumuşumdur ama Ayetel Kürsü, çok korktum. Şuradan gelene kadar Allah'a yalvardım. Bir yerden sonra bir beynim uçtu.
Niye? Niçin yalvardın?
Allah'ım yanına gelmek için çok gencim diye.
<laughs> Evet.
Çok korktum. Bir daha binmeyeceğim.